E R P programı şubeler arası kasa transfer işlemi. Şube sistemi kullanan şirketler kasa transfer işlemi yapmak için finans yönetimi, işlemler, kasa işlemleri menüsünden kasa transferine tıklanmalıdır. Açılan ekranda kasa transferi yapılacak işlem tarihi, işlem saati, varsa evrak numarası ve açıklaması belirtilir. Kaynak kasa alanından ilgili kasa seçimi yapıldıktan sonra sağ tarafta ilgili kasanın bakiyesini göreceksiniz. Daha sonra hedef kasa alanından hedef kasa seçimi yapılır. İşlem yapılacak tutar belirtildikten sonra alt köşede bulunan transferi uygula butonuna tıklanır. Daha sonra transfer işlemi yapıldığı uyarısı gelecektir. Daha sonra ilgili şubeden transferi görüntülemek için finans yönetimi, raporlar, kasa raporları alanından kasa transfer havuzu alanı menüsüne tıklanır. Açılan ekranda yapılan transfer işlemi buraya düşecektir. Yapılan transfer işlemi düştükten sonra ilgili kasa transferini seçip transferi onayla demeniz yeterlidir.